Çorum İkbal bölgesi. Evet, sonbahar manzarasını görüyorsunuz. Burası Fen Edebiyat Fakültesi'nin olduğu yerler. Şöyle kuzeye doğru yürüyoruz. Evet, sonbahar gerçekten ilginç bir mevsim. Tabii biz sonbahar olunca yaprakları şöyle sarı bekliyoruz ama kırmızı yapraklar da ayrı bir renk katıyor yani sonbahara. Herkese Çorum'dan bir sonbahar mevsiminden ve Ekim'in 22'sinden 2023 senesinden saygılar, sevgiler arkadaşlar. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Şöyle sizi sonbahar manzarasıyla baş başa bırakıyorum. İkbal bölgesi.